Ama bayinin içinde eski araçlar da var. Mini şurası. Burası normal araç showroom abi. Yok, müze değil burası işte. Bak M üçün kaç yılının M üçü bu? iki serisi, beş serisi. Bunlara bakacak bir şey yok ya bunda.
Bakarız ya. i beş ben bakmak istiyorum.
i beşe mi? M altmış. Üf, M sekiz var Kıvanç. Açık mı ki? Herkes şey yapmasın diye. Bak B M W Vision'ın aracı var. M sekiz Cabrio var. Hem de güzel renkli. Yeni X üç. Şu Vision'a bir bakalım ya Kıvanç. Abi kapısı olmayan araba mı olur ya? Bayağı başarılı bir şey ya. Bayağı başarılı bir alet.
Label. Kapısı açık mı? Pahalı arabaların hepsi kilitli ya. <laughs>
İçine bakalım dediğin arabaların hepsi kilitli.
Bu A X'e bakalım bari.
A X de X M'in yavru ceylanı herhalde. Bu da kilitli. <laughs> A X'in römorka bak.
Ha, bakalım. B M W Zübehür.
Böğürür. i yedi var. S bin R burada da var.
Bir üst katta da motorlar varmış.
Olur, çıkarız. Gel şu minilere bir bakalım ya.
Mini sevmiyorum ya.
Benim minim var ya.
Ha.
Şu Paceman'i merak ediyorum ben. Bizimkinin küçüğü. İçinde de çocuk var.
Bu mu?
Çok küçükmüş bu ya.
Hmm. Bu da mı elektrikli?
Ha. Elektriklisi de var, düz de var.
Çocuklar oynuyor.
Koltukları bizimkinin rengi. Ha canım.
Good.
Alles gut?
So many. Yeah.
Ne? S.
Yeah, good.
Bak bizimki şundan işte. Şunun elektriklisi bu benzinli ama.
Countryman'e.
Hı, bak gerçek mini.
Gerçek mini klasik.
Aceman'i de şey yapayım, çekeyim. Tipler var.
Yeah, that's my favorite color. Red. Orange.
Hı, bagajı açılmıyor. Dur bakayım. Mini klasik.
Ne? Kabrio. Ne yapalım? Motorlar neredeymiş?
Bir üst katta da gel bir gidelim daha ya.
Motorları mı?
Yo. Daha büyük burası.
Ha tamam. Yalnız şurada Rolls Royce'lar var. Gel. Gel. Esas makineler burada. Gel. Ne kadar çok turist var ha.
Orası B M W müzesi yani.
Bura müze değil. Üf, Spectre, Spectre'ye bak. Şurada Cullinan mı? Aynen.
Güzel mi?
Yok ya, rengini beğenmedim abi ya. Patlatmış arabayı çok fazla.
Hmm.
Neymiş bu Spectre? Özellikleri ne? iki bin dokuz yüz kilo. İki elektrik motoru var. Öndeki yüz doksan kilowatt, arkadaki üç yüz altmış kilowatt. Totalde dört yüz seksen beş kilowatt, yani altı yüz altmış beygir. dokuz yüz Newton metre torku var. sıfır yüzü dört nokta üç saniye. Dur bakayım şu filtreyle bunu gösterebilir hale getirebiliyor muyum? Getirebiliyormuşum. Çok iyi özellikleri ya. Bak arabaya nasıl yaklaşıyorum. <laughs> Burada da alacak olursan bak premium olarak seni alıyor. Şu kitleri veriyor. Renklerini burada seçtiriyor. Direkt seni ayrı bir yere alıyor yani. O da Cullinan. Arabanın üzerindeki şu kırmızı çizgi bile. Bu neymiş? Bu benzinli. V on iki. V on iki beş yüz altmış beygir. Hmm. M serisi var orada.
Şu M bin R''a oturacağım mı?
Oturalım mı?
Hmm, otururuz birazdan. Şunlara bakalım. Buna hiçbirine binilmiyor zaten.
Bunlar işte şey, bu M iki, M dört, M beş.
Arabalar tozlu ya. İnsan bir tozunu alır.
Gel M bin R'a oturtalım sen. M iki de güzel araba be.
Benimki de güzel tabii ama. Küçük bir kız oturuyor. Ama insan.
Tam boyuna göre.
Toprağın şeyi var mı? İmzası.
iki bin yirmi dört World Champion Toprak Razgatlıoğlu yazıyor.
Yazıyor mu?
Ha bak işte.
Hmm. Çek çek bunu çek.
Kupa burada.
Toprak Razgatlıoğlu alıyoruz ya Almanya'da. Gel makineye oturmak istersen. Kıvanç.
Allah kız düştü.
Pis.
Yalnız makinenin içine etmişler. Şunu da çeker misin?
Tabii canım. Her yeri çizi, çiziklerle dolu.
İşler. Tut bir. Tut bir ben oturayım, kimse oturmam. Arka lastiği yüz doksan mı bunun?
iki yüz.
Emin misin?
Hı? iki yüz elli beş on yedi.
Makinenin gerçekten alsın. Ah. Bu koltuk koltuk değil ha.
Nasıl? Yakıştı mı?
Ha?
Rahat mı?
Hiç rahat değil.
Değil mi?
Çok aşınıyor abi. Bunu
Zaten baksana hidrolik bile koymamışlar. Bu direkt şov motoru.
neyi koymamışlar?
Fren hidroliği bile yok motorun şu an içinde.
Var.
Yok. Boş kap.
İçinde hidrolik yok.
Aha.
Kutusu var ama.
Islatmamışlar motoru yani. Kuru.
Ama no- normalde M bin R'da şurada karbon parçaları oluyor. Onları da koymamışlar.
Evet.
Debriyajı da kısmış. Ama şeyleri var ya, aktif. Yok ya, biraz fazla agresif.
Sevmedi mi? Bir de ben oturayım bakayım nasıl olacak. Peglere böyle basıyorsun oğlum. Daha geri gitmem lazım herhalde değil mi? Sıkamıyorum motoru. Bir de çok gıcır diyor lan.
Evet. Normal abi, her yeri karbon motorun. O parçaların hepsi karbon.
Bunlar mı?
Evet.
Ondan gıcır diyor.
Grenajlar da kar- karbon.
Bu değil. Kafa grenajı değil. Bu plastik. Şunlar karbon. Bak bükülmüyor hiç.
Ah.
Güzel. Üst katına çıkalım mı motorlara bakmaya?
Ha, gel.
Motorlar üst katta diye sen bir yerde okudun mu tahmin mi?
Asansörde öyle yazıyordu.
Ha.
Bak B M W Motorrad yazıyor.
Çıkalım. Hı.
Burası ne, showroom gibi bir şey değil mi? Burası sat.
Burası normal araç showroom ya. Satın alınacak bir yer gibi. Ya işte Passage Toward B M W Museum diyor. B M W Müzesi'ne de geçiyor buradan. Buradan geçebiliyorsun yani.
Ha.
Rolls-Royce'lar çok iyiymiş ya.
Aa, bu ne ya?
R on sekiz.
Şeyi bir de.
İnsanlar geçmiyor. Gitsinler.
Bu eskisi ama.
Bunların farklı farklı versiyonları var. Bu sıfır olabilir.
Aa, Option yedi yüz on dokuz diyor. Bu sıfır ya.
Hı hı.